Evet kardeşlerim, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte bir çekiliş yapacağız. Bu sefer inceleme falan değil. Bu sefer sizlere bir hediyem olacak gençler. Bunların hepsi e, benim kendi cebimden çıkmıştır bu arada. Bunu baştan belirteyim. Herhangi bir sponsorluk o bu şu yoktur. Kendim veriyorum bunları ben. Sizleri sevdiğim için kardeşlerim. E, bugüne kadar beni desteklediniz gençler. E, herhangi bir çekiliş, e, efendime söyleyeyim başka bir reklam reklam hiçbir şey yapmadım ve kanalımızı buraya kadar getirebildik. Bin küsür takipçi edindik. Güzel oldu bence. Ee, şimdi vereceğim manga serisini göstereyim. Şöyle göstereyim. Benim çok sevmiş olduğum bir manga ve bunu herkesin okumasını istiyorum. O yüzden e, bir kardeşime şöyle görmüş olduğunuz gibi Tokyo Ghoul serisini birden on dörde kadar olan ciltlerini vereceğim gençler. Bir kişiye. Bir tarifli kardeşime bunu vereceğim. Görmüş olduğunuz gibi birden on dörde kadar var. Tabii şu an e, sıraları karışık bunların gençler. Şöyle göstereyim size bir. Bu seriyi vereceğim gençler şanslı bir kardeşime. Eee Açıklanması ne zaman olacak söyleyeyim onu bir. Ya da en baştan bunları anlatırım. Bekle bir, bir saniye. Bunları vereceğim gençler dediğim gibi. Daha fazla aslında verecektim ama e, bu işte çekilişle ilgili farklı yasalar masalar geldiği için onları veremiyorum. Onları verdiğim zaman bütçe bayağı bir arttığı için izinimizin olayı falan var herhalde. O yüzden onları yapamadığım için e, böyle tek tek vereceğim yani anlayacağınız. Şimdi mesela bunu vereceğim. Bir dahaki ay Şubat ayında da gençler başka bir seri, yani seri değil bu sefer, bu kadar veremeyeceğim ama hani bunun gibi mesela bir sürü toplu veremeyeceğim ama yine bir altı yedi cilt falan olacak yani. O kadar vereceğim gençler. Şubat ayında, sonra Ocak ayında, Ocak, Mart ayında bir tane daha vereceğim. Yani böyle böyle gideceğiz bakalım. Ben, belki her ay bir çekiliş yaparım, bilmiyorum. E, işim belli olmaz gençler. Sözünü vermeyeyim buradan. Ama her ay yapma ihtimalim de var. Yok değil. Ama sözünü vermiyorum gençler. Çünkü mangaların fiyatları bildiğiniz gibi uçtu gitti. Ben bunları kendi cebimden veriyorum. E, kendi kazandığım paramla e, sizlere armağan ediyorum. Herhangi buradan da benim bir gelirim bir şeyim yok. O yüzden bilmiyorum sürekli yapar mıyım yapmaz mıyım ama arada bir böyle şeyler yapacağım kesin. Görmüş olduğunuz gibi bunları vereceğim. Şimdi çekilişe katılma şartları nedir diye soracak olursanız gençler. Çekilişe katılma şartı yok. Ee, ve öyle çekiliş için takip etmenizi istemiyorum. Öyle edecek olanlar da şimdiden o yüzden etmesin. Ondan dolayı da e, herhangi bir şart koymuyorum. Yorum kısmına gençler katıldım yazacaksınız. Altına da hemen katıldığımın zaten ekrana getireceğim. Katıldım yazıp altına Instagram e, iki nokta üst üste kendi Instagram adresinizi yazacaksınız. Fakat şöyle bir şartım da var. Şu şartım var ama. <clears throat> Şimdi atıyorum e, A kişisine çıktı. Ben o A kişisinin Instagram hesabına girip bakacağım. Ee, Instagram hesabında e, en az üç ay önceden paylaşmış olduğu bir resim olması lazım. Bir fotoğraf olması lazım. Eğer yoksa o kişiyi fake sayıp ona vermeyeceğim gençler. Haberiniz olsun. Diğer direkt e, yedek e, yedek talipli kimse ona vereceğim. Haberiniz olsun gençler. E, o yüzden fake hesaplarla gelip de buradan Instagram hesabınıza yazmayın bana. Öyle bir şey gördüğüm fark ettiğim anda o kişiye vermeyeceğim. Bunu buradan baştan söylüyorum. Sonra çıktığı zaman size ağlamayın burada boşuna. E, bu şartımı söyledim sizlere. E, fake hesapla gelmeyin buraya yani. Sürekli yazmanıza da gerek yok. Sürekli katıldım katıldım yazmanıza da gerek yok. Sadece bir kere yazmanız yeterli. E, bunu e, İnternette böyle çekiliş programları falan var. Onu çözersem oradan yapacağım. Onu çözemezsem de kendim hepinizin ismini tek tek yazıp bir kavanoza bir şey atıp oradan çekeceğim isminizi. beş kişi çekeceğim. Ee, ilk kişiye bakacağım. Hani ilk kişiye mesela atıyorum çıktı. Ona baktım hesabına, Instagram hesabına. Fake. Fake gördüm. En az e, üç ay önceden fotoğrafı veya bir resmi yok hesabında. Instagram hesabında. Yoksa direkt onu sileceğim. Hemen ikinci kimse ona vereceğim. Üçüncü, iki de öylesi üç, dört, üç de öylesi dört, öyle beşinciye kadar gidecek. Haberiniz olsun gençler. Bunu buradan söylüyorum. Boşuna fake hesaplardan gelip de buraya yazmayın. Hikaye yapmayın. Görmüş olduğunuz gibi şöyle Tokyo Ghoul'u bir kez daha göstereyim. Umarım beni baştan beri takip eden, benim çoğu videomu izleyen, beğenen, her zaman bana destek olan bir kardeşime gider. İnşallah öyle olur. Öyle olursa çok sevineceğim. Böyle gençler, çekiliş şartlarını da size söyledim. Tekrardan söylüyorum. YouTube'un videonun altına katıldım yazıyorsunuz. Hemen altına yine Instagram adresinizi yazıyorsunuz. En az üç ay önceden paylaşmış olduğunuz bir fotoğraf veya bir resim olması lazım bu arada. Onu bir daha söylüyorum. Eğer yoksa onu fake'ten sayıp o kişiye vermeyeceğim. Haberiniz olsun. Sürekli katıldım, katıldım, katıldım yazmanıza da gerek yok. Herhangi bir şart koşul da yok. E, isteyen takip edebilir. Takip ederseniz tabii ki de sevinirim. Ama beni çekiliş için değil de videolarımı sevdiğiniz için takip edin. Eğer çekiliş için takip edecekseniz etmeyin beni boşuna. E, çekilişe katılın gidin. Arkadaşlar şunu da unutmadan bir söyleyeyim. Çekiliş ne zaman açıklanacak? Bunu söylemeyi unuttum. Tam kapatıyordum video. Aklıma geldi. E, çekiliş gençler on Şubat'ta açıklanacak. Yani biraz sürecek. Bir buçuk iki hafta yakın bir süre sürecek. Çünkü ben e, onun gibi maaşımı alıyorum. E, size çekilişi kazanan kişiye bunu göndereceğim. O da ne kadar tutar bilmiyorum şimdi. E, kargo fiyatı ne kadar tutar onu bilmediğim için on Şubat'a yaptım. on Şubat'ta zaten ben tam izinli günüme denk geliyor. O gün bunu rahat rahat çekebiliriz, yapabiliriz yani. O yüzden on Şubat günü çekiliş açıklanacak gençler. Şimdiden bunun buradan müjdesini veriyorum. Söylüyorum, on Şubat'a kadar bekleyin. Katıldım yazın işte. Ondan sonra oturun bekleyin on Şubat'a kadar. Şimdilik görüşürüz kardeşlerim. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Bir sonraki çekiliş videolarına katılmak istiyorsanız da pusuda bekleyin. Takip edin demiyorum bak. Pusuda bekleyin diyorum. Ama sevdiyseniz de takip edebilirsiniz tabii ki de. Çok sevinirim. Kanalımızın ilerlemesinde katkı sağlamış olursunuz. Her neyse gençler, kendinize iyi bakın diyorum. Ben kaçıyorum.